Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni Can Yaman'dan muhteşem kareleri sizlerle paylaşıyorum. Can Yaman'ın Bay Yanlış dizisi altıncı bölümü yayınlandı ee, ve tüm seyircileri çok sevindi ve çok güzel kareler geldi Bay Yanlış dizisinden. Ee, ve Bay Yanlış dizisinde çok özel sahneler oldu ve Özgür'ün ruhuna e, okşar e, çok güzel, e, yani Özgür'ün ruhu Can Yaman'a çok e, benziyor ve çok seviliyor ve bu bölümde de e, kızların sevimlisine çevrildi. Can Yaman ister duruşu, ister sözleri, isterse de bakışlarıyla e, tüm kızların yüreğini etkiledi. Ee, ve Can Yaman'ı e, herkes çok seviyor ve e, Özge Gürel Can da çok sevimli ve birlikte çok iyi e, rol arkadaşı oldular ve dizini muhteşem beceriyorlar. E, dizi e, dizide Özge Gürel ve e, Özgür çok güzel bir uyum sağladılar.